Bafra'da otomobil ile elektrikli bisiklet çarpıştı. Bafra'da otomobil ile elektrikli bisikletin çarpışması sonucu bir kişi yaralandı. Edinilen bilgiye göre, Tabakhane Mahallesi Cumhuriyet Caddesi'nde meydana gelen olayda, İlyas Ç. idaresinde 55 CLV 884 plakalı otomobil sürücüsü ile Mitat K. yönetimindeki elektrikli bisiklet çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle yere düşen Mitat Ç., çevredeki vatandaşların 112 sağlık ekiplerine haber vermesi üzerine, olay yerine gelen ekipler tarafından Bafra Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Kaza ile ilgili inceleme sürüyor.
Amcanın adı neydi ya?
Alsana. Ama bunlardan şey yapamaz.